Arkadaşlar hepinize selam. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi iki günü. Bugün çok tuhaf bir gündü. Diğer çalıştığım günlerden tamamen farklı bir gündü. Nedenini söyleyeyim. Arkadaşlar bugün beşte kalktım. Yani hiçbir sıkıntı yok. beşte kalktım. Ama şu an saat gördüğünüz gibi saat ikiyi on beş geçiyor ve benim şu an uykum var. Yani kısacası ben yirmi bir saattir, yani hatta böyle yirmi bir saatten daha fazla süredir ayaktayım. Ve ona rağmen sadece sekiz saat çalıştım. Düşünmek, normalde aslında altı buçuk saat çalışmıştım. Ben bu sonlara doğru zorladım kendimi. Yani dedim ki artık en az sekiz saat çalışmalıyım diyerekten uykumdan kıstım. Yarın da altıda kalkacağım. Her ne kadar saat ikiyi geçmiş olsa bile altıda kalkmak zorundayım. Yani bozmayacağız. Az uyumuş olsam da bu benim suçumdu. Çünkü ben ders çalışmak yerine ne yaptım? Öğlen zamanı kendimi kaybettim. YouTube'da gezindim, Instagram'da gezindim. Kendim zaman kaybettim. Yani kendi kendimi bir nevi böyle geç yatarak cezalandırdım ve bugünü böyle sekiz saate tamamladım. on üzerinden üçlük bir gündü. Kimya çalıştım. Rehber matematikten trigonometri videosu izledim. Böyle altı tane video izledim. Kısa videolarda yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık. Karbon kimyasına giriş, ünite değerlendirme, M E P kitabından bunu yaptım. Bu şekilde karbon kimyasının giriş konusunu tekrar ettim. Böyleydi bugün. Diğer günlerde ilk defa bu kadar uzun süre gün ayakta kalıyorum. Umarım yani umarım daha çok çalıştığımız günler olur diyelim. Görüşmek üzere.